Kanalımızın güzide takipçileri hoş geldiniz. Yine sizinle bir deste seç açılımı yapacağız. Bu deste seç açılımında bir dilek tut. Bakalım olacak mı, açılımı olacak. İki deste halinde, birincisi bu şekilde bir kalem olacak. İkincisi de pembe kuvars taşlı bir bileklik olacak. Odaklanmanız için 5 saniye süre veriyorum. Rezone olun ve bir deste seçin. <clears throat> Pardon. Ben seçtiğinizi düşünüyorum ve şu kalem olan desteğiyle açılıma başlıyorum. Evet sevgili takipçiler. Kalem destesi seçen takipçilerim, öncelikle sizin aklınızda daha çok maddi konular var ve planlarınız var. Planlarınız çok fazla. Yani önünüzü göremeyecek kadar çok fazla plan, belki de yapmanız gereken iş var ve bunların arasında sıkışmış kalmış olduğunuzu görüyoruz. Yani iki şey arasında kalmış da olabilirsiniz. Öyle bir enerji var. Ama tüm bu yükler ve sıkışıp kalma durumu güzel bir şekilde sonuçlanabilir. Tabii ki eğer karar verebilirseniz. Burada karar vermekte zorlanma durumu da var. Adım atmaktan çekinen bir tavrınız da olabilir. Kararınızı verdiğinizde gerçekten güzel sonuçlar verebileceğini düşünüyorum daha doğrusu, öyle görünüyor çünkü. Başta büyük bir atılım yapabilirsiniz. Eğer korkularınızın ve kararlarınız, korkularınızın önüne geçer ve bir karar verirseniz büyük bir atılım yapabileceğiniz görülüyor. Daha çok böyle amaçlarınızla alakalı. Mesela bir spora başlayıp mesela belli bir kiloya ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Diyet yapmak istiyor olabilirsiniz. Bunda istikrarlı bir şekilde Yol aldığınızda başta büyük bir atılım, büyük bir gelişme, ardından da ufak ufak gelişmeler kendini göstermeye devam edecek. Aynı zamanda maddesel konularda da başarılar söz konusu, yeni başlangıçlar söz konusu. Tabii ki duygusal anlamda kafanızı kurcalayan bazı konuları da geride bırakmanız gerekiyor. Belki de başarısız olurum duygusu, korkusu olabilir. Bunları bir şekilde geri bırakmanız gerekiyor. Maddi olarak emek verip de karşılığını alamayacak mıyım kaygılarını da geride bıraktığınızda sizin için gerçekten güzel bir dengelenme durumu söz konusu. Yani amaçlarınız ve maddi konularınızda eğer korkularınızı ve kararsızlıklarınızı bir kenara bırakırsanız güzel bir dengelenme durumu mevcut. İstediğiniz konuma, istediğiniz şeye ulaşacaksınız gibi duruyor. Birinci deste. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunları toplayalım şimdi. Evet, şimdi de bileklik destesine geldik. Bileklik destesini seçen izleyicilerim, öncelikle hoş geldiniz açılıma. Bakalım sizin dileğiniz olacak mı? Biraz kısık sesle konuşuyor olabilirim. Geç saatlerde çekiyorum ama umarım sesim anlaşılıyordur. Şimdi bileklik destesini seçen sevgili arkadaşlar. Öncelikle büyük bir şans yakalayabileceğiniz göründü. İstediğiniz bir şeyle ilgili. Ama bu şansa kendinizi çok kaptırıp çok bağımlı olmayın. Çünkü kötü sonuçlar da doğurabilir. Her zaman ayaklarınız yere sağlam basmalı.
Bu şans yakalayacağınız konuyla ilgili haberler, fırsatlar gelmeye devam edecek. Başka fırsatlarınız da olacak. Bunlar yine sizin hedeflerinizle alakalı. Mesela bir yere gitmek istiyorsunuzdur. Mesela bir tatil yapmak istiyorsunuzdur. Para biriktirmeniz gerekiyordur belli bir miktarda. Onunla ilgili fırsatlarınız olacak. Yani birikim yapma fırsatlarınız olacak gibi görünüyor. Ama sadece tatil için para biriktirip de mesela yeme içmenizden kısarsanız bu da sağlığınıza mal olabilir. Sıkıntılı bir konu olabilir. Yani fırsatlarınız olacak. Güzel bir şans gelecek. Kazançlarınız artabilir. Çalışıyorsanız iş yerinde makam mevkiniz artabilir. Ama körü körüne sadece yapmak istediğiniz şeyleri tutunup temel ihtiyaçlarınızı ihmal ederseniz mesela o sıkıntılı bir durum. İşte bu konuda çok iyi karar vermeniz gerekiyor. Ve bu konuda aksiyon almanız gerekiyor. Kararınızı iyi vererek. Yoksa yanılırsınız. Kötü sonuçlar doğurabilir. Maddesel konularda güzel ilerleyişler söz konusu. Dediğim gibi özel sektörde çalışıyorsanız eğer terfi alabilirsiniz gibi duruyor. Birikimlerinize birikim katabilirsiniz gibi duruyor. Bu konuda şansınız açık. Yani maddesel konularda ve eğitim, iş konularında ilerlemek adına gerçekten şansınız, bahtınız açık görünüyor. Ve çalışmaya da istekli olacaksınız gibi duruyor. Çaba sarf etmeye istekli olacaksınız gibi duruyor. Ve siz bu yola inanmış olacaksınız. Yani başarılı olmak sizin için hiç zor olmayacak. Burada da daha çok hedefleriniz, maddi konular çıktı. Yani yapmak istediğiniz bir şeyler var. Bunun için şanslar var. Bu şansları iyi değerlendirmek ve yanılgıya düşmemek gerekiyor. Hiçbir şeye bağımlı olmamak gerekiyor. Ve çalışma azminiz, yolunuz açık görünüyor. Yani maddesel anlamda iyi pozisyonlara geleceğinizi ben de burada gördüm. Umarım gönlünüzce olur her şey. Pembe kuvarslı bileziği seçen sevgili izleyicilerim. Eğer açılımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.